İş bırakıyoruz. Samimi olarak
Sağlık çalışanları talepleri için iş bırakma eylemine başladı.
ki bıçak eti geçti kemikte artık. Anlıyor musunuz?
Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi bünyesinde alanlara inen sağlık emekçileri, özlük hakları, çalışma koşulları ve sağlıkta şiddetin önlenmesi konusunda yetkililere çağrı yaptı.
Farklılıklarımızla bizi zayıf düşürmek için
Toros Devlet Hastanesi önünde toplanan sağlık emekçileri burada bir basın açıklaması yaparak taleplerini sıraladı. Sağlıkçılar adına basın açıklamasını okuyan Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi Platformu Mersin Dönem Sözcüsü Muna Köybaşı Usta, Sağlık ve Sosyal Hizmet Kolu'nda görev yapan emekçiler olarak yirmi bir Mücadele Kuruluşu'nun bir araya geldiği Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi Platformu çatısı altında hayata geçirilen eylemin bir ve iki Ağustos'u kapsadığını anımsattı.
iş ve eylem istiyoruz sizlerden. Sevgili dostlar,
Sağlıkta şiddete de değinen Usta, şiddeti engellemek için sadece kanunların yeterli olmayacağını vurguladı.
İş bırakıyoruz. Samimi olarak bizim sesimizi duymak istemeyenlere diyoruz ki bıçak eti geçti kemikte artık. Anlıyor musunuz? Alanlardayız ve alanlardan çekilmeyeceğiz. Bize gönderdiğiniz mektupları değil, iş ve eylem istiyoruz sizlerden. Sevgili dostlar, farklılıklarımızla bizi zayıf düşürmek için, bizi ayrıştırmak için yarattıkları eşitsizliklerimize hayır demek için Samim platformu olarak alanlardayız.